Yola tilki çekmek için çıkmıştık. 9 kişilik bir kurt sürüsüyle karşılaşacağımızı nereden bilebilirdik ki? Burası Kars Ardahan Sarıkamış üçgeni. Yine bir kış ayı. Bugün şansımıza güneş var. Ama güneş olmasına rağmen keskin ayazın soğuğunu iliklerimize kadar hissediyoruz. Bugün kızıl tilkileri gözlemeyi düşünüyoruz. Planımız böyle. Yiyecek bırakıp onların buraya gelmesini bekleyeceğiz. Onlara zarar vermeden görüntü almaya çalışacağız. Zemin donmuş durumda. Dakikalarca uğraşıyoruz ama sonunda yiyeceği donmuş zemine sabitlemeyi başarıyoruz. Acaba görüntü almayı başarabilecek miyiz? Umarız emeklerimiz boşa gitmez. Umarız yediğimiz soğuk yanımıza kar kalmaz. Yanılmadık. Bu güzel bir gelişme. Bir tilki kendini gösteriyor. Kaşınıyor, uyuz olmuş olabilir. Biraz da yaşlıca gibi. İçinde bulunduğumuz ay Ocak. Bu ay onların çiftleşme dönemi. Tepelerin ardında seslerini duyuyoruz. Yüksek bir yere çıkıp çevre kontrolü yapacak. Kızana gelmiş iki tilki koşturmaca içinde. Eğer erkek tilki dişiyle çiftleşmeyi başarırsa ömür boyu birlikte olacaklar. Kızgınlık dönemine giren tilkiler birbirleriyle didişe dursun, takip ettiğimiz yaşlı tilki kontrolünü tamamlayıp geri dönüyor. Fakat koyduğumuz yiyecek ilgisini çekmedi. Ya karnı tok ya da bir tehlike hissetti. Geri gidiyor. Yakın bir noktada bir yerleşim yeri var. Tilkileri gözlediğimiz alan bir köy kenarı. Ahırlar sımsıcak ilişkilerin yaşandığı yerler. Köyde az sayıda olan çocukların arkadaşlık kuracağı çocuk sayısı yok denecek kadar az. Bu boşluğu ahırlardaki buzağlar dolduruyor. Herkes mutlu, çocuklar da hayvanlar da. Ama babanın telaşı farklı. Birazdan sulamak için yakınlardaki nehre sulamaya çıkaracaklar.
Bizse düşündüğümüz gibi tilkiden yeterli görüntü alamadık. Başka alternatifleri değerlendireceğiz. Çünkü köy civarı avlanma çabasına girmiş hayvanlarla dolu. İşte bir tanesi tek başına av arayışında. Bu kuş da aynı amaç için mücadele ediyor. Kış şartları hayvanlar için zor bir dönem. Bu genç bir tilki, kar altında bir ses duymuş olmalı. Tilkilerin kulakları çok hassas. Kar altındaki bir farenin ayak seslerini duyabilirler. Stratejileri de hep bunun üzerine kurulu. Ve olağanüstü reflekslere sahip ama pek sonuca ulaşamamış gibi görünüyor. Diğer yandan ahırda ineklerin su içme saati gelmiş durumda. Hepsi de teker teker ahırdan dışarı çıkıyor. Nereye gideceklerini biliyorlar gibi. Yine de çocuklardan biri onlara eşlik ediyor. Diğer yandan civarda dolaşan genç tilki mücadelesini azimle sürdürüyor. Bu girişimi de boşa çıkıyor. O genç ve henüz yeterince avlanma tecrübesine sahip değil. Yer değiştirse iyi olacak. Yeni bir ses duydu. Kulaklar devrede. Biraz daha yaklaşacak. Ayak seslerini en aza indirmesi gerekiyor. İlerle. İlerle. Biraz daha. Ve maalesef yine sonuç yok. Genç tilkinin bu durumuna biz de üzülmeye başladık. Yine yer değiştirecek. Şansını başka alanlarda deneyecek. İşte yeni bir şans. İlk önce kulaklar devreye giriyor. Her av öncesi olduğu gibi. Dikkatini toplamaya çalışıyor. Bizi gördü. Acaba dikkatini biz mi dağıtıyoruz? Ama çabuk toparlıyor kendini, avına yoğunlaşıyor.
Çok uzakta olmamıza rağmen bir gözü bizim üzerimizde. İşte yeni bir şans. Maalesef sonuç yine başarısız. Gerçekten üzücü. Ama bu coğrafyada başka yırtıcılar da yaşıyor. Onların da açlık sorunu var. Bu 9 kişilik bir kurt sürüsü. Köye yakın bir noktada. Köpekler olayı çözmeye çalışıyor. Sığırlarını sulamakta olan evin küçük çocuğu olağan dışı bir şeylerin olduğunu hissediyor. Bir an önce eve yönlendirecek. Köpek durumu kavramış durumda. Var gücüyle havlamaya başladı. Kurtlar bekleyişte. Tilki ise başarısız av girişimlerine devam ediyor. Umarız bir tane de olsa fare avladığını görürüz.
Çocuğun sığırları yönlendirme çabası devam ediyor. Sürü hizaya girdi. Çocuk biraz rahatladı gibi. Ama hala korkusu sürüyor. Sık sık arkasına bakmaktan kendini alamıyor. Kurt sürüsü ise hala bekleyişte. Genç tilkinin çabası devam ediyor. Kar altından yine bir ses duydu. İçimizdeki ses acaba diyor. Bu sefer şanssızlığını kırabilecek mi? Evet, sonunda başardı. Alkışlıyoruz genç tilkiyi. Yakaladığı fareyi uygun bir yere götürüp afiyetle yiyecek. Sığır sürüsü de güvenle ahıra geldi ama çocuğun korkusu hala geçmiş değil. Fakat köpeklerin feryat figan havlamaya devam etmeleri köyde yaşayan diğer insanları harekete geçiriyor. Tüfeğini alan yola düşüyor. Kurt sürüsü köydeki bu hareketliliği hissetti. Bölgeden uzaklaşacak. Acaba köylüler yetişebilecek mi? Köy civarında avlanmasını sürdüren genç tilki de bu hareketliliğin farkına varıyor. Kurt sürüsü ise oradan uzaklaşma eğiliminde. Kendilerinden emin ve düşük tempoda. Sürüye yetişemeyeceğini anlayan köylüler geri dönüyor. Doğal yaşam her gün buna benzer olaylarla dolu. Doğada yaşamak zor. Hem insanlar hem de hayvanlar için. Hoşça kalın.